Bir şey diyeceğim.
Hı?
Tadını çıkar.
Neyin?
Hayatım.
Üstünüzde köle gözüküyor beyefendi.
Durumun hassasiyetinin farkındayız efendim.
Gezme ceylan, bu dağlarda seni avlarlar. Ya ne iş var o ceylanın Urfa'da?
Olimpiyatlar, sporun zirvesi. Anadan doğma koşuyor.
Çekinmeden,
Anadan doğma güreşiyorlardı.
cüretkarca.
Emek çünkü emek. Çaba abi.
Tuttuğu ipi de sertçe çekiyor.
Kırbaç.
Gerildin mi sen?
Ve erkeğin canını olabildiğince yakıyormuş.
Bakın bizim hurafeye, boş inançlara geçit vermememiz lazım.
Bizim işimiz değil. Normal şartlarda biz bunu yapmayız.
Gönül koyma.
Asla.
Tamam.
Rahatına bak.
İnsanlar ölüm acısıyla baş edebilmek için akla zarar bir yol bulmuşlardı.
Meze dolabımızı da boşalttık.
Nasıl? Yargılamıyorum, soruyorum.
Evet, tatlı bir veda ama orada bir ölü var.
Yanlış duymadınız.
Benim içimde tanga var şu an.
Borcunu ödeyemeyen alacaklıya kölelik yapmaya başlıyordu.
Bana bak, aç mısın?
Sana aç mısın diye mi sordun?
Aç mısın diye sor, bilmiyorum dedim.
Ne diyorsun sen ya?
Aç mısın?
Bilmiyorum.
Devletler kendi aralarıyla konuşacaklar. Neden arıyorsunuz dediklerinde ne diyeceğiz?
Anneannem nerede? Ha, nerede benim anneannem?
Kafanız karışmış olabilir. Haklısınız.